Yine böyle buna benzer bir durumdu. Vakıfta film çekiyorlardı. Benimle ilgili bir yabancı televizyon film çekiyordu. O sırada bir Hollandalı gazeteci de bana boyuna soru soruyordu. Bir yandan film çekiyor, bir yandan soru soruyor. O da aynı soruyu sordu. Diyorlar ki sizin için komünist yetiştiriyor, komünist yuvası. Ben de o kadar kızdım ki, evet komünist yetiştiriyorum dedim. Bunu o kadın gazeteci espri olarak aldı ve Daily News gazetesinde manşet verdi. Ertesi gün sağcı gazeteler Aziz Nesin işte dinsiz yetiştirdiği, komünist yetiştirdiğini itiraf ediyor diye şey ettiler, manşet verdiler. Ve ne oldu? Savcılık, o zaman en küçük çocuğum 6 yaşındaydı. 6 yaşındakilerden büyüklere kadar savcılık bu kızgınlığın verdiği ve Daily News'un şaka olarak koyduğu haber yüzünden onları sorguya çekti. Şimdi ben ona cevap veriyorum. Evet, ben bütün çocukları dinsiz yetiştiriyorum. Şimdi size şunu söyleyeyim. Benim 3 oğlum var. Bunlardan büyük oğlum Müslümandır. Ben insanların kendi öz oğluma karışmıyorum bu konuda. İnsanların vicdan özgürlüğü budur işte. Benim oğlum ama bir tanesi de Hristiyan olabilirdi. Ya da Yahudi, Musevi olabilirdi. Yok, olmadı başka. Ama ister miydim? İstemezdim başka ama olabilirdi. Bu benim istencim içinde olay değildir. Çocukları insan yetiştirmeye çalışıyorum. Adam gibi adam yetiştirmeye çalışıyorum. Dinsiz ya da dinli değil. Yani sizin gibi, benim gibi doğduğu zaman daha gözü görmeden, kulağı işitmeden Müslüman yazdırmıyorum. Yazdırmak da istemiyorum. Ama onların nüfus kağıdında Müslüman yazıyor. Tıpkı bende yazıldığı gibi. Haberim olmadan. Bu Müslümanlığa uygun geliyor mu acaba? Haberimiz olmadan Müslüman diye yazmak. Şimdi öbür soruların cevabı da çıktı meydana. Dinsizlikte ısrar ediyor mu? Tabii ediyorum. Tabii ediyorum. Niçin etmeyeyim? Neden var mı? Bir soruda vicdan azabı çekmez olur muyum? O kadar vicdan azabı çekiyorum ki benim yüzümden neler oldu, neler oldu. Siz, kuzum siz nerede yaşıyorsunuz? Türkiye'de hiç haberiniz yok mu? Ben ne yaptım da vicdan azabı çekeceğim? Bir çağrıya gittim. Pearson Aptal çağrısına gittim. Orada konuştuğum sözler gazetelerde yayınlandı, bir noktasına virgülüne kadar. Bu kadar yumuşak konuştuğum için kendi kendime kızıyorum. Orada dinsizlikle bilmem başka şeyle ilgili hiçbir şey yok o konuşmamda. Siz belli ki o konuşmamda okumamışsınız. Peki nasıl böyle suçluyorsunuz beni? Siz nasıl Müslümansınız? Böyle Müslümanlık olur mu? Böyle herhangi bir dinden insan olur mu? Hristiyanlık da olmaz, Musevilik de, Budistlik de olmaz. Böyle bir din olmaz. Bir insanı bilmeden suçlarsanız işte bu her dinde günahtır ve dinsizlikte daha çok ayıptır. Onun için işte böyle bir cevap veriyorum size.
Ben dinsizlikte ısrar ediyorum. Çocuklarımı kesinlikle belli bir din veya ideolojiye korkumdan değil, doğrusu bu olduğu için yöneltmiyorum. Katiyen de vicdan azabı duymuyorum. Çünkü ben oradaki 37 insanı Sivas'ta tanıdım. Daha önce tanıdıklarım 2-3 kişiydi. Bir yere çağrılmışım, gittim ve konuştum. Konuştuğum yazılar da ortaya çıktı. Eğer suçlu olsaydım beni asmak isteyen Devlet Güvenlik Mahkemesi Başsavcısı boş durur muydu? Beni bugüne kadar mahkemeye çıkarmaz mıydı? Siz biraz akılcı olun, düşünün bakalım.
Evet efendim.